İçimdeki Efendi Ruh. Biliyorum ki sen hep suskunluğu sevdin. Tıpkı bir kütüphane gibi sessiz ve sedasız. Rahatsız oldun şimdiye kadar boş ve gereksiz, rahatsız edici söylem ve konuşmalardan. Fakat şunu unutmamalısın. Başka ruhlar zannettiğin veya pencerenden gördüğün kadarıyla sen değiller. Ben olsunlar da demiyorum. Yoksa özgün yani kendin olmanın ne önemi kalır? Sürekli bir mücadele halindesin. Gerek nefsinle, gerek şeytan ve dostlarıyla. Bazen yenmeyi başardın. Birçok kez de mağlup oldun. İmtihan geri bir gün emanet elbise olan bu bedenden ayrılana kadar devam edecek. Evet, ikili bir dinlemedesin. Nefes alıp, kalbin attığı sürece, melek şeytan, iyilik kötülük, sevap günah. Fıtri olarak insan kalmaya uğraşıyorsun. Mücadele ediyorsun, bazen bıraksan da. Rahat durmuyorlar ve bırakmıyorlar, temiz kalasın. Kirleniyorsun ve buna da üzülüyorsun. Sonra arınıyorsun, mutlu oluyorsun. Tekrar kirleniyorsun, tekrar arınıyorsun. Sebat etmen gerekiyor. Bunun da farkındasın. Her güzel neticenin başında sabır vardır. Tecrübeler sana bunu bir güzel öğretiyor. Daha nice nice şeyler öğreneceksin bu ömür sermayesinde. Hiçbir zaman şan, şöhret peşinde koşmadın. Makam ve mevkilerden nefret ettin. Parayı amaç edinip sevmedin, birileri sevse de. Yalaka ve yağcılardan, pislikten iğrenir gibi tiksindin. Kendinle çok dövüştün. Acaba kabahat bende mi diye, yabancıları kolay sevmedin, mesafeli yaklaştın. Korktun, söylemleri olur da yaralar, üzülürsün, iletişim kurmalı, yoksa nasıl anlaşılasın? Öfken neden çok, anlamıyorum. Ne söz söylense kaldıramıyorsun. Düşünüp üzülüyorsun ve kendini yıpratıyorsun sevgili ruhum. Farkındasın, kimse sen olamaz, sen de kimse. Kafanı her şeye takmamalısın. Görevini yerine getir. Gereksiz çekinceler ve sıkılmaları bırak. Sen ayıp olacak ya da dışlanacak şeyler yapmıyorsun. Birilerini değil, sadece sana bu yüce nur olan ruhunu vereni razı etmeye bakmalısın. beş Mart iki bin yirmi üç Pazar.